Herkese selamlar arkadaşlar, ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte GTA Online'da San Andreas Mercenaries güncellemesiyle birlikte oyunumuza eklenen LSA Operations görevlerinin 3. bölüm videosuyla karşınızdayım. Evet, hatırlarsanız arkadaşlar bu güncellemeyle birlikte toplamda 3 tane bu LSA Operations görevinden de eklenmişti ve biz toplamda 2 tanesini bitirmiştik. İşte bugün de bu 3. ve sonuncu görevi hep birlikte yapacağız arkadaşlar. Bu arada her zamanki gibi yine yeni bir araçla geldim arkadaşlar karşınıza ve bu da yine güncelleme ile birlikte oyunumuza eklenen araçlardan bir tanesi. Bugün bu görevi bununla yapacağım. Biraz eski püskü gerçi ama ne yaparsanız sonuçta yeni araç diyerekten bunu kullanacağım bu görevde. Zaten çok fazla işimiz olmuyor genelde. Sadece gitgellerde kullanıyoruz. Her neyse hızlı bir şekilde görevimize başlayalım arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi Avenger'ımızı çağırıyoruz ve içerisine giriş yaparak görevimizi başlatıyoruz. Evet, her zamanki gibi Avenger'ın arka tarafından hemen şu kısmından görevleri başlatabiliriz. Hemen buradan LSA Operations'a tıklıyoruz ve son görevimizin adı Whistleblower şeklinde bir görev arkadaşlar. Ki şu an profesyonel seviyesinde bir zorlukta yapacağız bu görevi. Ve görevin açıklamasında da yazdığına göre Merryweather'ın hükümetle olan gizli kapaklı kontratlarını açığa çıkar diyor. Böyle bir görev arkadaşlar. O zaman hızlı bir şekilde buraya tıklayarak görevimize başlıyoruz. Evet, Avenger'dan çıkmamız gerekiyor her zamanki gibi. Hemen çıkalım şu şekilde. Evet, aracımızı da binelim. Whistleblower şeklinde bir görev. Böyle bir açıklaması bulunuyor.
All right, we got a whole bunch of stops to make before we hit the IAA facility for this journalist.
Bakalım neymiş?
Yeah, TL, you heard right. A journalist hired the Angels to find some hard evidence of Merryweather and the government getting down, and we're gonna raid the IAA to get it. First, we gotta pick some gear. Night vision, all that. Oh, and an EMP to override their lockdown systems. And guess who we're getting that from? That's right, Merryweather. <laughs> Let's get to it.
Evet, yine Merryweather'a baskın düzenleyeceğiz anladığım kadarıyla. Bu arada yanlış yere gidiyorum. Şöyle döneyim. Baskın düzenleyeceğiz ve birazcık sanırım aşamalı bir görev arkadaşlar. Yani EMP alacağız ve bir tesise gireceğiz. Sanırım IAA tesisine ve kilitleri açmak için o EMP'yi kullanacağız vesaire vesaire. Birazcık karmaşık gözüktü. Hadi bakalım o zaman hızlı bir şekilde gidelim. Oraya gidince zaten daha çok belli olur. O zaman hızlı bir şekilde gidelim bakalım.
Okay, first thing we need is some infiltration equipment, like night vision, for example. P stashed some supplies in the back of the van nearby, so you should be able to pick everything up on the way to the EMP.
Evet, baskın yapma ekipmanına ihtiyacımız olacak diyor öncelikle. Sanırım şu. Evet, Night Vision yani gece görüş gözlüğünü falan giyeceğiz sanırım. Gelelim bakalım. Evet, direkt suite'i giydik üzerimize. Peki. Chianski pasajına gitmemiz gerekiyor. Peki ne diyor? IAA tesisi içerisindeyken diyor bu teçhizatla diyor kolaylıkla yolunu bulabilirsin.
All right, next, let's set you up with an EMP for the breach.
İçerisindeyken diyor tesisin.
Trust me, you can't Miss it. This thing is serious. Find it and find a way to get it where we need it to be.
Şimdi EMP'yi bulmaya gidiyoruz. Şuradan şöyle kısa yoldan gitsek daha iyi olur aslında benim için. Onu görebilirsin diyor, yani kaçırmazsın. Baya büyük bir şey sanırım. Zaten hemen şurası bir helikopter mi o? Helikopter görüyorum. EMP bunun içinde mi acaba? Yok. Oo. Reisler varmış. Saklanmasalar daha iyi olacak aslında ama. Tamam. Bölgeyi EMP için ara diyor. Şu oluyor EMP. Bunu nasıl alacağız? Bakayım. Herhangi bir şey çıkmıyor. Bunu acaba şu helikopteri oraya... Evet, sol üstte de tam olarak bunu belirtmişler. Cargo Bob'la, yani bu helikopterle taşınabilir diyor EMP. Tamam, yani helikopterin ne işin içinde olduğu bir görev. O zaman hızlıca alalım bakalım onu. Üzerine gelirsen sanırım kanca otomatik alır diyor onu. Biraz ineyim bakayım. Ha, hakikaten de aldı. Ekstra bir şey yapmadım. Şimdi de IAA Substation'a götür diyor bu EMP'yi. Bakıyorum. Neresi oluyor? Ha, yakın sayılır. Tamam, hızlı bir şekilde oraya da gidelim bakalım.
That EMP's moving fast. You going by air? See? That's why you the TL, because you're always thinking. There's a substation powering the underground facility not too far out. See if you can lower the EMP in there, and then get ready to infiltrate this shit.
Sanırım tesisin elektriğini kesmek için bunu yapıyoruz bu arada. Tesisin elektriği buradaki bu trafolardan geliyormuş. Biz de bu EMP'yi buraya bırakarak bu işlemi, yani orayı karanlığa bürüyeceğiz elektriğini keserek. Atalım bakalım. Otomatik şu an sinematik devreye girdi. Peki. Tamamdır. Şimdi IAA tesisine gir diyor. Yani şu an içerisi karanlık olması gerekiyor. Bunu çünkü bu yüzden yaptık. Tamam, şimdi IAA tesisine gireceğiz. Bunu böyle indirebilir miyiz rahat bir şekilde? Buradan çıktığımızda çünkü bununla kaçmak istiyorum. Rahat olur. Gerçi bilmiyorum, bazen siliniyor bu tarz görevlerde bir yere girip çıkınca bu tarz araçlar ama her neyse artık onu göreceğiz. Sarı nokta hemen şurası oluyor. Evet, gün ışığından birazcık uzaklaşacağız birazdan muhtemelen. Elektrikler kesilmiş bir yere gireceğiz çünkü. Evet, IAA tesisine gir diyor. Şu an geldik dibine ama buradan değilmiş, şuradanmış. Peki. Evet, mekana girdik. Işıklar gitmemiş bu arada. Bayağı bir düşman görüyorum.
Okay, facility's locked down.
Düşmanları şey yapamıyoruz. E tuşuna basarak EMP'yi aktifleştirebilirsin diyor. Tıklıyorum. Ve yine bir telefon animasyonu girdi.
Triggering the EMP in 3, 2, 1.
2, 3, 1 ve evet. Bu bayağı da karanlık oldu derken evet tamamdır.
Okay, power's out. Only got a few minutes before the backup generator kicks in with the lights, so use the dark while you can. They keep the hard drives in the war room. Looks like it's on the lower levels.
Buradan geçilmiyor herhalde. Sanırım aşağı katlara ineceğiz. Şurası da açılmıyor çünkü. Aşağı katlara ineceğiz ve buralardan
And hey, if you find the backup generator, take it out too.
evet backup jeneratörden de bahsetti.
Might as well leave the biggest mess we can. I'll throw you something extra too.
Operasyon bonus görevi de belli oldu arkadaşlar. Öncelikle şunları bir indireyim. Bonus görevini yaparak biliyorsunuz ki fazladan para elde edebiliyoruz. Dolayısıyla onu yapmaya çalışacağım. Birkaç dakika içinde ki sağ aşağıda yazıyor. Jeneratör devreye girecektir ve ışıklar geri gelecektir diyor. Bunu olmasını engellemek için jeneratörü patlatabilirsin diyor. Ki zaten bonus görevimiz de bu. Yani onu mutlaka yapalım. Ana görevi yapmadan önce. Oo, tam da denk geldi. Şöyle hemen bir yenileyim üzerimi. Burada reisler var mı? Aşağı katlardalar. Olabildiğince aşağı incen dedi. Bu tesis de çok labirent gibiydi. Heh. Ama burada merdivenler olacaktı. Buralardan inelim. Ha, jeneratör bu. O zaman bunu patlatacağız. Tamam. Komple kalıcı bir şekilde burayı karanlığa bürümek için diyor. Bunu patlat diyor. Şöyle sıksa bastığında bomba falan kullanmadan patlar mı diye bakıyorum. Neyse biz bomba kullanalım olmazsa. Şöyleli. Ve evet. Bonus görevi de yapmış bulunmaktayız böylelikle. Burada abiler ablalar var sanırım. Tamam. Burada var mı? Burada yok sanırım. Oo, güzel sıkıyorlar.
Okay, all good so far. Just grab the hard drives and get out of there.
Hard diskleri alıp buradan çıkabilirsin diyor. Bakıyorum. 3 tane var sanırım. Aynen sağ aşağıda zaten gösteriyor. 3 tane hard disk, hepsini alacağız. Orada ben bir canımı falan yenileyim. Bak alır almaz direkt düşmanlar spawn oluyor sanırım. Çünkü bir simge çıktı. Ya buraya basmazlar inşallah derken bir ışık gördüm. Geliyor gibiler. Bir yandan alıyoruz tabi. Şurayı bir kontrol edeceğim. Evet gelmişler gerçekten de. Yani bu problem oluyor. Çünkü animasyon içerisindeki hiç savunamıyoruz kendimizi. Dolayısıyla bunları hızlıca alalım. Arada da tabii kontrol etmek lazım orayı. Bunu da aldık.
Tamamdır. Yani şimdi başka bir şey kalmıyor. Buradan çıkacağız. Çünkü görevimiz bu kadar diye düşünüyorum. Exit the IAA Facility. Burası daha aşağı iniyor. Nereden biz gelmiştik? Şurası mıydı? Burasıydı galiba. Aynen. Tamamdır. Şimdi geldiğimiz yerden çıkacağız diye tahmin ediyorum. Bir direnişte de karşılaşabiliriz ufağından derken çok da kişi yokmuş. Sağda solda elemanlar var ama onları hiç şey yapmayacağım bile. Ha, sarı nokta buraya gösteriyor. Tamam. Ve evet. Böylelikle görevimiz de neredeyse bitti sayılır. Şurada bakayım helikopter hala burada mı derken o helikopter burada değil ama düşman helikopteri burada. Onunla kaçacaktım aslında.
The Angels just robbed the motherfucking IAA facility, y'all.
Daha iyi olurdu.
Okay, shake these assholes so we can get all this over to the journalists.
Düşerken bile sıkıyorlar gerçekten. Bu hard diskleri sanırım randevu noktasında o gazeteciye vereceğiz. Gazeteci için yapıyoruz bu görevi bu arada. Bu tarz bir kanıt istemişti bizden gazeteci. Merryweather'la hükümetin birlikte çalıştığına dair bu tarz bir şeyleri şu an açığa çıkarıyoruz ve onu da gazeteciye vereceğiz. Tamam. Neredeymiş bu journalist gazeteci? Bakıyorum. Şöyle bir işaretleyelim olmazsa. Yani 3.87 kilometre. Peki. Yani direnişle karşılaşır mıyız bilmiyorum ama yani çok da önemli olmasa gerek bu aşamadan sonra. Tamamdır. Hızlı bir şekilde oraya gidelim bakalım. Evet, mekana yaklaştık. Gazeteci neredeymiş bakalım. Şu kadın oluyor herhalde. Weasel News diye arkasında araç da bulunuyor. Evet, geldik. Nasıl teslim ediyoruz bakalım. Ha, seçenek çıkıyor sanırım. Seçenek bir kayboldu gerçi ama bir daha deneyeyim. Heh. Leave the area, bölgeyi terk edeceğiz ve böylelikle görev de bitmiş olacak diye tahmin ediyorum. Yani çok da zor olmayan bir görevdi diye düşünüyorum. Yani çerezlik tabii, bu LSA Operations görevleri genelde böyle oluyor. Ama yine de diğer görevlere oranla nispeten bir tık daha böyle aşamalı bir görevdi. Önce EMP'yi aldık vesaire. Elektriğini kestik derken o şekilde farklı bir görevdi. Güzeldi ama hoşuma gitti derken evet, Operation Complete, 64.500 kazandık. 15.000 bonustan geldi. Ve bunun üstüne The Shade Outfit adında bir kıyafet de geldi. Gardırobumuzda eklenmiş. Muhtemelen bu üstümüzdeki kıyafet gibi bir şeydir diye tahmin ediyorum. Her neyse, böylelikle arkadaşlar bu görevimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Charlie vesaire arayacak mı zannetmiyorum. Şu zamana kadar genelde konuşurdu. Peki o zaman arkadaşlar böylelikle videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. LSA Operations görevlerinin hepsini bitirdik arkadaşlar. Derken evet, bu arada ne diyor?
Okay, just heard from the journalist. She's already going through the drive, and yo, She sounds excited.
Gerçekten heyecanlanmış duruyordu diyor.
We about to get paid, TL.
Gazeteci için. Bizden de ödememizi alacağız diyor. Peki Charlie de böylelikle son sözleri söylemiş oldu. Böylelikle arkadaşlar San Andreas Mercenaries'le birlikte eklenen tüm görevleri de yapmış bulunmaktayız. Bundan sonra artık yeni görevleri bir sonraki güncellemede eklenecek olan görevlerle yaparız. Pekala arkadaşlar, o zaman videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umuyorum ki bu video işinize yaramıştır. Eğer video hoşunuza gittiyse like atıp video yorum bırakırsanız çok sevinirim. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.